Cerrahpaşa Doğal Afet Arama Kurtarma Kulübü ile ortak düzenlediğimiz etkinliğimize hoş geldiniz efendim. Şimdi izninizle ben konuşmalarını yapmak üzere Avcılar Kent Konseyi Başkanımız Turgay, Ha-, Sayın Turgay Halis Çelik'i kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz.
Evet, e, kıymetli halkımız, siyasi partilerimizin kıymetli ilçe başkanları, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli başkanları, başkan yardımcılarımız, birim müdürlerimiz, gençler, çocuklarımız, büyüklerimiz, Avcılar Belediye'mizle beraber düzenlemiş olduğumuz ve çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Şener Üşümezsoy hocamızın e, söyleşi programına hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi ben
Yıllarca bu yolu hep kat ettiğim bir yol. Evet, şimdi hemen ciddi olalım. Burada avcıların bu tarzda gelip bu toplantıya katılması nedeniyle hepinize teşekkür ederim. yirmi üç Nisan günü deprem olduktan sonra yıllardan beri herkes Orta Sırt dediği Büyükçekmece ile, pardon, e, Silivri Çukuru'yla Çınar Çukuru arasındaki orta yükselti dediğimiz deniz içinde bir dağ var. O dağ üzerinde yedi nokta ikilik deprem olacak diye ayet gibi bütün resmi kuruluşlar sürekli sizin beyninizin içine büyük depremde yıkılacağız diyorlardı. Ama ben orada bu tez Armijo'nun teziydi ve Armijo'nun tezine gelmeden evvel yüz seksen kilometre fay kırılacak, yedi nokta sekizlik deprem olacak, yüz on kilometre fay kırılacak, Yeşilköy'den başlayıp Gaziköy'e kadar gidecek denilen söylemle uğraşıyordum ve iki binden beri e, Çubuklu Deniz Kuvvetleri'nin yaptığı batimetri haritasıyla M T A'nın sismik kesitleri ve aynı şekilde mikrosismik e, kabuktaki derinlik ölçümleriyle yaptığım modelde dedim ki yalnızca bir tek fay var. O da Silivri'den çıkıyor. Kumburgaz'ı biraz geçiyor. Kaç kilometre Silivri ile Kumburgaz arası? Arası? Hiç arabaya binip de Silivri'den Kumburgaz'a kadar geldiniz mi? Baktınız mı oraya? Kaç kilometre?
Değil. yirmi kilometre. Eğer biraz daha giderse yirmi beş, öbür tarafa da inersen beş kilometre. Dediğim şuydu. otuz kilometrelik bir fay var. Yalnız Marmara'da risk taşıyan bu faydır. Bu fayda en fazla altı ile altı buçuk arasında deprem yapar. Bütün büyük deprem bilimciler tırnak içinde hayatlarında ne bir fay görmüşler, ne bir arazide çalışmışlar. Ama oradan bir makaleden bir makale yaparak yazdıkları çalışmalardan o yedi nokta ikilik deprem. Ya Silivri'den Yeşilköy'e kadar arabanızı sürün veya sorun trafikte elli kilometre. Burayı elli kilometre yedilik deprem diye Naci Görür Armijo'nun açıklaması yaptığı zaman tekrar sayıları yazın önünüze. elli kilometre. Orada fay derinliği yirmi kilometre yapıyorsunuz. elli çarpı yirmi ne yapar? bin. Eğer bir fay düzlemi kırılırken bin kilometrelik bir yapışmış bölgeyi yırtarsa yedilik deprem olur. Ama Japonların yaptığı mikrosismik kabuktaki sismojenik kalınlık, neyse onu Türkçe'ye çevireceğiz. Silivri Çukuru'nda yirmi yirmi beş kilometre. Orta sırt, batı sırt dediğimiz Ereğli sırtta yirmi kilometre ama Kumburgaz'da on kilometreden daha sığ. O zaman ne yapıyor? elli çarpı on ne yapar? He? beş yüz. beş yüz kilometre kare yırtılırsa, not dışında söylüyorum, altı buçukluk deprem. Peki ben bu açıklamadan sonra ne dedim? Dedim ki bakın Armijo'nun haritasına baktığımız zaman dürüst bir bilim adamı Kumburgaz'dan Silivri'ye doğru veya Silivri'den Kumburgaz'a geldiğimiz zaman onun haritasında Büyükçekmece'nin deniz içindeki çukuru var. Orada fay yok, nokta nokta koymuş. Ve ondan sonra Büyükçekmece'den başlayıp karşıda Beylikdüzü sırtlarından Haramidere'ye geçiyorsunuz. Avcılar yükseltisine gidiyorsunuz. Oradan sonra Küçükçekmece'ye aşağı iniyorsunuz. Onun aynı sırt deniz içinde var. Ona biz orta sırt diyoruz. Şimdi göstereceğim onları. O sırt üzerinde bir fay var diyor Armijo, elli kilometrelik fay. Ben de diyorum ki o sırt üzerinde fay yok. Peki bu son deprem neyi kanıtladı? Niye hepiniz buradasınız? Yıllardan beri söylediğim yalnızca Kumburgaz Çukuru'ndaki fay aktif ve depremden sonra ertesi iki gün sonra Büyükçekmece doğru deprem olunca arkadaşlar çıktı. Aa, ikinci faya atladı. Deprem dediği zaman hepiniz sokağa dikildiniz. O gece çıktım aynı böyle bağırarak, hatta Hülya, Hülya Könek'in programındaydı. Daha sonra Sözcü'ye gece birde çıkarak bu fay Silivri çukurundan başlıyor. Kumburgaz'dan biraz doğusunda bitiyor. Orada gördüğünüz artçılar benim altı nokta ikilik depremden sonra e, batıdaki kesimde kırdılar. Belki beş dokuzluk o zaman oldu. Sokağa çıktınız. Ama hiçbir tanesi Avcılar Sırtı dediğimiz, Avcılar Sırtı değil aslında. Büyükçekmece'den Beylikdüzü'ne, Haramidere'ye inin. Haramidere'den tekrar yükselin. Daha sonra gene anlatıyorum, şeye doğru indiğin zaman o sırtı Yeşilköy. Bakın bu ne? Armijo'nun iki bin beş yılında deniz tabanına denizaltıyı indirerek Tekirdağ'daki fay kırılmış altmış kilometre. Çınar Çukuru'ndaki kırılmış. Adalar fayı ise normal faydır. O zaman Marmara'da yegane risk taşıyan fay burası, bakın batı tarafta Silivri Çukuru, Çınar Çukuru. Bakın ortada, çubuk ortada şöyle gelelim. Şu ortadaki beyaz yeri görüyorsunuz. Bakın burada çekmece nerede? Çekmeceyi bulun, çekmece yönünü. Küçük çekmeceyi bulun. Adalar bak burada. Yani burada da dikkatli bakmanız lazım. Bütün jeologlar da bunu görmüyorlar. Otomatikman dümdüz bir fay çiziyorlar. Bakın Armijo'nun haritasında şu beyaz olan yerler nokta nokta. Orası yukarı doğru çık, Büyükçekmece yukarıda. Bu haritayı niye kullanıyorum? Daha güzel olur. Orijinal harita iki bin beş yılında adamın çizdiği harita. Armijo'nun ismini verip boydan boya bir fay çiziyorlar. Ama orta sırt, ortadaki bölgede beyazla gözüken yer Kumburgaz ile Büyükçekmece arasındaki çukurda fay yok. Bakın haritada nokta nokta. Onun batısına doğru git zaman Silivri çukuruyla Kumburgaz arasındaki fay kırmızı. Daha sonra hemen orta sırtta gördüğünüz Avcılar ve Büyükçekmece karşıdaki sırtta ikinci fay var. Ben diyorum ki Armijo bu fay tek parça değil. Ve üstelik de elli kilometre olan bu fayı yetmiş kilometre deyip yedi nokta iki diyorlardı. Ama Naci Görür elli kilometre olarak açtığı zaman en fazla yedilik deprem diyordu. Ama oradaki derinlik on kilometre olunca elli kilometre olsa bile yedilik yapmaz. Ama fay iki parça. Bunu anladığınız zaman her şey rahatlayacak. Bu birincisi. Ve kırılma nasıl oldu? Önce birinci parça, sonra ikinci parça kırılacak mı? İkinci parçada hiçbir artçılar yok. Devam edin.
Bey, geliyorsun Çekmece'den yukarı çıkıyorsun. Beylikdüzü'nden gidiyorsun. Haramidere'ye iniyorsun. Haramidere'den çıkıyorsun Avcılar'a. Oradan sonra aşağı iniyorsun Çekmece'ye. İşte onun deniz, karadaki sırtın karşılığı deniz içinde. Bütün senaryoya o sırt üzerine bir fay koyarak ada fayıyla birleştirmekti. Ben de diyorum ki o sırtta fay yok. Diren, yani burada baktığın zaman şurada gördüğünüz, bakın kırmızıyla gördüğün yer Büyükçekmece'nin batısında kalıyor. Şurası da Silivri'ye gidiyor. İşte kırılacak fay bu diye yirmi yıldan beri çiziyorum ve Marmara'da başka kırılacak fay yok diyorum. Büyük de söylüyorum. Niye? Fayın derinliğini biliyorum. Ondan sonra uzunluğunu biliyorum. Faylar dediğim gibi beşlik depremde üç kilometrelik çapta on kilometre karelik bir deprem yırt, fay yırtılır. Avucunuzu yapıştırın. Altılık depremde on kilometre on kilometre on olan yüz kilometre karelik bir şey yapar. Yani üç kilometrelik bir çapı olan bir daireyi çizin, o yırtarsa beşlik deprem. bir kilometrelik bir daireyi yırtarsan dörtlük deprem. on kilometre çapında olan bir daireyi yırtarsan altılık deprem. Burada altı nokta ikilik otuz kilometre uzunlukta on kilometre derinde yaklaşık, yani Büyükçekmece'den başlıyor, Yeşilköy'e, Avcı değil, Küçükçekmece'ye kadar giden şu sırt. Orada olursa artık yirmi kilometre en fazla altı nokta ikilik bir deprem, altı nokta birlik deprem olur. Ama o fayda o izi görmüyoruz. Bir, batimetri yaptık yok. İki, bu son deprem o fayda iz olmadığı gösteriyor. Devam edelim. Faylar uzunlukları ve derinlikleriyle yırttığı alanla bağlantılıdır. Nasıl tarlanızın uzunluğu ve derinliğine baktığın zaman mesela bir fıkra anlatılır. Hendese bilen kadıyla hendese bilmeyen kadı. Bir tarafı yüz metre olan kare bir arsan vardı Kadı Bey. Bunu amcamın oğlu geldi, benden aldı. Bana karşılık da bir tarafı elli metre olan, kenarlı elli metre olan iki tane arsa verdi. Adil midir değil midir? Niye değilse niye değil onu söyleyin. Yarısı, bravo. Aynı yirmi kilometre derinlik varsa yedi deprem yapardı. on kilometre olunca yarısı işte. Burada da o on kilometrelik fay, derinlik iki ayrı fay olunca farklı noktaya geliyor. Geçelim şimdi bunda. Bakın bu iyice büyütürsek bakın şurası Büyükçekmece. Aşağı iniyor. Bakın fay burada kırıldı. Ama burada sizi korkutan Avcılar karşıdaki fayda hiçbir artçı yok. Eğer iki yerde sıkıştırma gücüyle makaslama gücü birbirine savaşıyor. Makaslama gücü sıkıştırma gücü yendiği zaman bütün enerji boşalıyor. Oradaki stres yandaki bölgelere gidiyor. Yandaki bölgelerde fayda da bir enerji var ama onun stresiyle tetiklenerek onda küçük küçük depremler oluyor. Ama burada hiçbir şey olmaması o zaman orada fay olmadığını gösteriyor. Devam edelim.
Bakın bu da oluşan deprem. Neden belli yerlerde çok daha şiddetli hissedildi? Haritaya bakın, neresi bu, buralar? Eğer bu Marmara Denizi'nin içinde olan Miyosen tabakaları, killer, çakıl taşları, onun üstünde killer, en üstte kireç taşları, gene killer olan tabakalar bir zamanlar Marmara Denizi'ne çökeliyormuş. O mesela Haliç bunun en kuzeydeki sınırını belirliyor. O çökelme Marmara Denizi gerilirken deniz içinde bu tabakalar çökeliyor. Ama Marmara Denizi'ne Kuzey Anadolu fayı gelip sıkıştırmaya başlayınca bunlar yukarı çıktı. O kötü zeminler, ıslak sulu zeminler, içinde derelerin aktığı yerlerde kırmızı noktaları görüyorsunuz. Yeşilköy'de yıkılma olmuştu. Burada Haramidere'de derelerde. Aynı Ayhan Deresi, Çırpıcı Deresi, batıya doğru giden dereler. Oralardaki zeminler kötü. Ama onun dışında bir de yüksek morfolojiye sahip Çekmece, Yakuplu, ondan sonra onun Avcılar, onun deniz içindeki denize bakan kesimi, göle bakan kesimi, heyelanlar var. Altı buçuk deprem olursa burada bu heyelanları çalıştırır diyordum. Ama altı iki ile altı buçuk arasında çok büyük fark var. Devam edelim. Bakın bu direnç yaptı bunu. Bu doksan dokuzdan yapıyı oluşturan alt kayaları çalıştıktan sonra onun üzerine çökeller geliyor. Uzun bir hikaye. Ama bunları böyle çalıştığımız için, ama diğerlerinde arazide makaleden makale yazarak, onları da yurt dışı yayınlayarak, ama bir gemi geliyor, otuz tane yayın yapıyorlar, otuz kişi çöpe atılıyor. Çöp dediğim delete. Ee, kız kızıyordu aşağılama diye. Delete demek çöp işareti olan yer. Dolayısıyla makalelerin hiçbir anlamı yok ama hepsinden profesör olmuşlar. Devam edelim. Bir dakika dur. Bakın burada gördüğünüz bizim yine internette Üşümezsoy'un modeli dedim. Sarılar ölü faylar. Öbürü Marmara Denizi açılırken bakın şurada gördüğünüz kırmızı tek risk taşıyan kırılmayan fay bu. bin dokuz yüz on ikideki Tekirdağ'da, bin sekiz yüz doksan dörtte burası otuz beşte orada kırılmayan fay diye sürekli bunu gösterdiğimiz bir çalışma vardı. Ama bakıp da buna baktıkları zaman ya olur mu öyle küçük fay boydan boya gidiyor. Şimdi devam ediyoruz bakın. Bu iki bin bir yılında gazetede çıkan, dergilerde çıkan. Ne diyorum? Tekirdağ bin dokuz yüz elli iki yılında kırılmış. bin sekiz yüz doksan dörtte, doksan dokuzda Çınarcık kırılmış. bin sekiz yüz doksan dörtte burası kırılmış. Ve bin dokuz yüz on ikide Saros kırılmış. Bakın kırılmayan yalnız ortadaki yer kalmış. Dendiği zaman o yer tek parça değil diye itirazımızı yapmıştık. Devam edelim.
Bakın nasıl bunu itiraz yaptık. Bu büyük bir emek var burada. Tekrar dirençleri söylüyorum, Namıkları. Bakın orta sırt, şurası Çekmece gördünüz ya yukarıda. Burası küçük Çekmece. Burası Florya Burnu. Şey, Yeşilköy Burnu. Onların arasında bakın böyle bir yılan gibi bir sırt var. Ejderha gibi. Eğer orada yanal atımlı fay olsaydı o yılanın kafası on kilometre atım yapmak için yılda iki santimden en az beş yüz yıllık bir dönemden beri çalışıyor. Ama böyle bir fay varsa bunu devam ettirirsin. Bak bütün modellerde bu fayı alıp bizim Adalar fayına bağlıyorlar. Peki geri dönelim tekrar bu faydan. Bak Adalar fayının olduğu yer burası siyah. Burası böyle alıp burayı böyle geçen bir fay koymak istiyorlar. Yok o fay. Hadi batimetri yaptık, bu olmadığı gösterdik. Yayında öyle koymuş. Ama depremde orada o fay yok diyor şimdi. O yüzden eğer o fay varsa bir altı bir, altı ikilik deprem daha sizi bekler. Ama o bu depremden daha büyük değildir. Ama o fay bu, bunları söylediği yok diyor. Ama şurada var. Bakın bunları biz burada oluşanları artçılar olarak, bakın şuraya bak, tam e, Çekmece'nin karşısında kuzey-güney gidişli yapılar var. İşte o gördüğünüz oradaki artçılar orada birikmiş durumda. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Bakın bu gene iki bin beşte bir dergide çıkmış şekil. Ne görüyorsunuz burada? Oklar var. Önce o basitleştirelim ya. Çok alim olmaz zor. Oklar var. Fayların uzunluğu sonra. Oklar var. Neyi gösteriyor oklar? A fayı, B fayı diye ayırmış. Bakın. Daha kimsenin haberi yokken bakın. Bir tane daha geri dönün. Heh. Bakın bu devam edelim. Bir tane daha geri dönün. Bakın burada bunu kesen böyle kör gözle olsanız da bunu böyle kesip de atan bir şekil var mı? Yok. O zaman nasıl oluyor da siz Tekirdağ fayıyla Ada fayını bağlayan Orta Marmara fayı Kuzey Anadolu fayı gibi davranıyor derseniz burada Kuzey Anadolu fayı yok. Devam edelim. Eski şekle dönelim. Devam edelim. Evet. Peki biz bu kadar nasıl bunları bu kadar net koyuyorduk? Ya bizim kadar hiç kimsede bilgi yoktu. Bunları depremden sonra rahmetli D S P milletvekili Ahmet Arkan bu afet işe bakıyordu. Tüm sismik birim verilerinin kopyasını verdi bana. Tüm T F O'nun kesitlerinin kopyası bana verildi. Evde metrelerce sismikler dizili ve onlar üzerinden buradaki hikayeleri gösteriyoruz. Ve bunları işte İngiltere'de bir sürü yerde sunduk. İshak Namık falan. Bakın şurası Adalar fayı dediğimiz fay. Burası ve bunlar normal faylar. Açılmış. Eğer iki ayak arasından fay geçseydi, fayın beş metre bir tarafa sağa gitse zaman beş metre sola, o ayaklar birbirinden oynardı. Fay köprü ayağının güneyinden geçiyor.
Hayır bak, köprü yıkma başka şey. Ortadan geçtiği zaman atın diye bir şey var yan olarak. Aynı olay Yalova'ya doğru geliyor. Aynı olay bu bin sekiz yüz doksan dörtte kırılan faya doğru gidiyor. Ama kuzeye adalara doğru giden bir fay yok. Devam edelim. Yani bunu te güney kıyıya kadar bütün bu kesitleri yaparak burada milim milim hangi çökel gelmiş hangi, ama en altta gördüğünüz kesitlerin hiçbirinde orta sırt, Avcılar sırtının karşısında şuralarda hiçbir tane fay yok. Bu altta kalmış. Fay yok. Çünkü orası kesilmemiş. Yani orta sırtı kesen, neresi de orta sırt? Ya orta sırt neresi? Bravo. Büyükçekmece Eşik arasındaki sırtı kesen fay olsaydı burada çukur sismik kesiti içinde orada fay olması lazımdı. Batimetre yok. Sismik kesiti yok. Japonların yaptığı sismik derinlikte yok. Son depremde de geliyor ki devam. Ama kafalar bir fay koyuyorlar. Boydan boya gidiyor. Ya ayet gibi hepsi onun koyuyor ortaya. Şimdi devam edeceğim bakın. İlerleyin. Hayır geri geldim. Birdenbire çok geri geldi. Ne oldu? İkinci grup. Heh, şimdi buraya gelin. Bakın burada yeşiller derin depremler. Sismojenik crust'ın derinliği. Burası Silivri çukur. Silivri çukuru yirmi kilometre kadar iniyor. Ama bakın Kumburgaz çukurunda on kilometrenin altında. Ama bakın şu yerden itibaren batıya doğru gittiği zaman fay yok. Devam edin. Bunda. Evet, bir sonrakine. Hayır, geri dönüyorsunuz. Devam et peki. Evet. Şimdi bakın bu da başka bir haritam. bin sekiz yüz doksan dörtte kırılan maviyle, bin dokuz yüz on ikide kırılan burada. Kırılmayan yegane ortadaki yay gibi olan, birbirine çatal gibi olan fay. Bu da adalar fayı ve diğer sırt fayı. Buradan güneye doğru giden kesim var. Şimdi bunları bugün çizmek kolay. Ama bunları yirmi yıldan beri hep bunları anlatıyorum ve anlattığı zaman da canım fay boydan boya gidiyor diyenler şimdi susmuş durumdalar. Devam edelim. Evet bakın burada büyük, o, o, odaklanın. Büyükçekmece'den sonra bakın şurada düğün var. Büyükçekmece karşısında Pula Park diyorlar. Onun doğusuna doğru gittiği yerde Avcıların karşısında hiçbir deprem yok. Son bu Japonların yaptığı Ocean Bottom Microsismic, yani doktorun kalbini dinler gibi deniz tabanına mikrosismiklere yerleştiriliyor. Onların kaç metre derinlikten yukarı çıkıyor. O zaman Tekirdağ Silivri Çukurları yirmi beş kilometre derinliğe kadar giden kabuk var. Ama burada Kumburgaz'da on kilometreden sığ. Ve fay kırılmasında makaslama kuvveti Büyüktür normal stres çarpı sürtünme olduğu zaman depremler arası dönemde normal kuvvet veya fayı sıkıştıran kuvvet büyük. Ama belli bir an geliyor makaslama onu yeniyor. Yen zaman hem normal kuvvet hem makaslama kuvveti boşalıyor, yandaki faya gidiyor. İşte burada krip olması için bir fayda, o fay üzerinde bir makaslama gücü olmalı, fayı, fayın zayıf bölgesi akmalı. Faylar iki tipte faylar. Kuvvetli faylar ve zayıf faylar. Kuvvetli faylar kırılma stresi maksimuma çıktığı zaman kırılırlar ama tüm stresini ve tüm atımını boşaltmazlar, bir miktarını boşaltırlar. Zayıf faylar ise belli bir yüksekliğe çıktığı zaman kritik stres orada kırılır, tüm enerjisini boşaltır. Şimdi burada bahsettiğim yerde kuvvetli bir fay var. Üstteki kesimi kırılmadan akmaya devam ediyor. Aynı bu bin dokuz yüz on ikide Tekirdağ'da olan bu fay krip böyle. Ama kalkıp da fay olmayan yere orada krip veya sürtünme var dediği zaman komik. Bakın şimdi fay, Kuzey Anadolu fayı yok. Adalar fayında. Bunu ben söyledim yıllardan beri ama gördüğünüz gibi M S C, Avrupa Meteoroloji Sismoloji Merkezi, burada gelip kuzey kenardan giden sizi yıkacak. Evet, devam edelim. Burada ne diyor Üşümezsoy? Burada ne diyor? İstanbul'da fayından devam et. Sevindirici haber. Orada Üşümezsoy haklı çıktı diye yazıyor. Devam edin. Bakın burada diyorum ki en fazla altı buçuk olur. Bak iki bin beş yılında şurada dergilerde. Devam edin. Burada altı nokta üç olur diyorum bu şeyde. Bunlar bilim dergi, bilim makale, bilim makale dediği yerde yedi buçuk derken biz burada kılı kırk yararak, zeminleri meminlere bakarak geldiğimiz nokta devam edelim. Evet, bu, bunu da gö- gösterdik. Bunu da gösterdik, anlattık. Bak burada ne diyor şu? Bu dünyanın en büyük deprem bilimcisi Dan McKenzie. Hep anlatıyorum. Dinlediyseniz beni kırk defa söylüyorum. Eğer İstanbul'da sekizlik deprem olsaydı yedi nokta, İstanbul'da Konstantinopol'da olmayacaktı. Diyen adam ne diyor? altı ile altı buçuk arası diyor. Dan McKenzie, Cambridge'in İspanya'dan Pakistan'a kadar bütün depremleri fay çözümünü elliye çözmüş adam, bilgisayar değil. Devam edelim. Bakın bir dakika geri gel. Bak buradaki bu kim? Lepişun sekiz ile yedi nokta arası deprem diyor. Devam edin. Bakın burada ben diyorum ki altı buçuk. Ama nerede? Tekirdağ fayında. Tekirdağ fayı sekiz bin kilometre kare. Marmara'nın uzunluğu kaç kilometre? Temin anlattım. yüz elli. Bin nereden çıkarıyorsun ya?
yüz elli kilometre. Orada derinlik de bu tarzda değil. üç tane Marmara lazım ki yedi nokta sekiz olsun. Yani bu arkadaşlar hem sayı bilmiyor hem de fay görmemişler. Yani siz onu bakın diye kızarak söylüyorum. Sayıları adapte olmaya çalışın. Dolayısıyla oradaki Marmara Denizi'nde elli kilometrelik fay var. Derinlik on kilometre, beş yüz kilometre kare yapar, altı buçuk. Ama o fayda iki parça, şunu ortadan kıralım, ayrı ayrı kırılıyor. O zaman yedi, altı buçuk stres de yapamıyor. Küçük faylar, küçük depremler yapıyor. Burada koyalım buraya yüz kilometre bir fay. otuz, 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 üç bilelim veya yüz kilometre tek olsun. yüz kilometre olduğu zaman on kilometre derinlikte ise yedilik deprem yapar. otuz otuz yapıda altı nokta üçlük üç tane deprem yapar. altı nokta birlik. Ama altı nokta birlikle yedi nokta birlik arasında otuz kat enerji var farkı. Evet, şimdi devam edelim. Bakın burada ne diyor? Şurada bu Eylül doksan dokuz Üşümezsoy İstanbul'da bundan başka deprem yok diyor. Tekirdağ demiyor. doksan dokuzda. Bunu söylemek kolay mı? O verilere sahip olmasak. Bana diyorlar ya ne, ne olur burada Avcılar'da evi olan arkadaşlar satıp gitti, sonradan aman deprem olsun diye bakıyorlardı. Devam edeyim. Ya vebali var bunun. Ya diyorum bak otuz yıldan beri ben bunu söyledim. Olmadı. Siz otuz yıldan beri sürekli deprem olacak dediğinizin insanların psikolojik yıkımındaki vebaliniz ne? Devam edelim. Evet, bitti mi? Teşekkür ederiz. Şimdi burada söyleyeceğim bu kadar lafı üç tane lafla kafanıza yazın. Eğer avucunuza çizgi alın. Bir tane düz çizgi çekin. Silivri, Yeşilköy arası. Yazın elli kilometre. Ondan sonra ortadan bölün ama o. Bir tane otuz, bir tane on beş, yirmi kilometre. otuz kilometre kırıldı, on beş kilometre kaldı. Ama on beş kilometrede fay yok diyorum. Varsayalım ki olsun. Orada da gene altı, altı nokta birlik deprem. Ama yedi nokta ikilik deprem diyorlar ya. Ya bu fayın ancak otuz üç tane altı nokta iki, bir tane yedi nokta iki yapar. Sonra diyorlar ki aynı mantıkta fayın stresinin yüzde onunu boşalmış, yüzde seksenini doksanı duruyor. Ne zaman dersen fayı yüz otuz kilometre fay var diye ön kabul edersen oradaki stres bu olabilir derler. Evet, teşekkür ederiz.